Tarih dersinde keşke bilseydiklerim neler mi? Büyük Sfenks düşündüğünüzden çok daha eski olabilir. Büyük Sfenks ve Kefren piramidi birbiriyle derinden bağlantılı. Genellikle Sfenks'in Firavun Kefren'e benzeyecek şekilde yapıldığı düşünülür. Ama gelin biraz daha derine inelim. John Anthony West ve Robert Schoch gibi bazı uzmanlar, Sfenks'teki erozyonun rüzgardan değil, sudan kaynaklandığını söylüyor. Bu da demek oluyor ki Sfenks, Kefren'in zamanından çok daha önce MÖ 7000-9000 yıllarına kadar dayanıyor olabilir. Bir de Sfenks'in başı var. Garip bir şekilde küçük. Acaba başlangıçta bir aslan veya başka bir figür müydü de sonradan Kefren'e benzeyecek şekilde mi değiştirildi? Peki ya altında tespit edilen gizli odalar? Efsanevi kayıtlar salonu olabilir mi? Bu gizemler Sfenks'i sadece eski bir heykel değil, unutulmuş tarihin kapısı haline getiriyor. Merak ettiniz mi? Bir dahaki sefere daha da derine inelim.